Ve sizi Allah için şu bayram sabahı namaza gelen kardeşlerimi Allah için beş vakit namaz kılmaya da davet ediyorum. Vallahi kardeşlerim yeminle söylüyorum, bir Müslüman için namaz kılmamak diye bir şey mevzu bahis değildir. Katiyen. Hani namaz kılmamak için hiçbir mazeret yok. Bakınız yine bütün İslam'ın hükmünü söyleyeyim. Beş vakit namaz. Bir Müslüman hasta olsa oruç tutmayabilir hasta. Tutamadığı günleri sonra kaza eder. Ama hasta olsa namazı terk edemez. Ayakta duramayacak kadar hastaysa Rabbimiz diyor ki otursun kılsın. Oturamayacak kadar hastaysa bir tarafa yaslansın, öğle namazını kılsın. O şekilde kılsın. Bir tarafa yaslanamayacak kadar hastaysa sırt üstü uzansın, ancak başının hareketiyle namaz kılsın. Başını da hareket ettiremeyecek kadar hastaysa kirpikleriyle namaz kılsın diyor. Kirpiklerini de hareket ettiremeyecek kadar hastaysa hayaliyle, zihniyle, kalbiyle namaz kılsın. Hiç namazı bırakamaz. Ve vebalinden vallahi kimse kurtulamaz. Hayır ya Rabbi, benim böyle bir hastalığım yok, ancak prostat ameliyatı geçirdim, İdrar yollarımda hastalık var, damla damla idrarım dökülüyor. O idrar damlaları damla damla aktığı halde huzuruma gel, namazını kıl, seni vallahi kabul ederim diyor Rabbül Alemin. E peki ya Rabbi, idrarım damlaya damlaya namaz kılayım. Benim kilotum ne olacak, çamaşırım ne olacak? İç çamaşırım kirleniyor. Her dakika o çamaşırı değiştirmeye gücün yetmediği için affediyorum, seni tertemiz kabul ediyorum. Yeter ki huzurum bırak öyle Cenab-ı Hak. Terk etme şu namazı kardeşim. Allah'tan kork ya. En sonunda musalla taşına gelip yatacaksın. En sonunda cenaze namazına uzanacaksın. Hayatta namazını terk etme, Allah'ı terk etme. Mümkün değil. Cuma namazlarını kaçırma. Beş vakit namazını terk etme. Samimi olarak yalvarıyorum. Vallahi gönlüne hitap ediyorum. Namazını terk etmesin kardeşim. Hiç Allah'ın rahmetini zor bulursun. Hazreti Muhammed Mustafa'yı zor bulursun. Cenneti zor bulursun. Namazı terk etme. İbadetlerini terk etme. Allah'a yakın olmanın çaresi budur. Ben namaz niyaz kılmam ama hocam sen benim kalbime bak, benim kalbim temiz. Vallahi sökmez bu kelime.